Bugün kazanacağım. Kiramı, faturalarımı, borçlarımı ödeyebilmem için bugün almış olduğum maaşla tekrar kumar oynayacağım. Kaybediyorum. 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 En azından yatırdığım parayı kurtarabilseydim. En azından maaşımı kurtarsaydım borçlarımı ödeyebilirdim. Fazlasını istemiyorum. Sadece kaybettiğim parayı istiyorum. Bugün yatırdığım para gelsin. Lütfen, lütfen bugün sadece yatırdığım para gelsin. Sadece maaşımı kurtarayım. Bitti. Kaybettim. Ben, ben, ben niye oynadım? Niye oynadım? Niye oynadım? Ben bunları ödeyebilirdim. Ben aldığım parayla kendimi geçindirebilirdim. Ben ne yapacağım? Ne yapacağım? Bir daha elimi sürmeyecektim. Kendime söz vermiştim. Oynamamam gerekiyordu. Niye oynadım? Ben şimdi ne yapacağım? Aileme söyleyemem. Kendi param zaten yok. Ben ne yapacağım? Kaybedeceğimi biliyordum. Ne oldu bana? Nasıl bir anda kendimi bu illetin içinde bulabildim? Oynamamam gerekiyordu. Oynamamam gerekiyordu. Verdiğim sözü çiğnememem gerekiyordu. Ben kumarı bırakmıştım. Keşke, keşke rüya olsaydı. Keşke elimi sürmeseydim. Keşke, keşke.
Gideceğini bilmiyordum.
Aileme söyleyemem. Kendi param zaten istemiyorum.
En azından yatırdığım parayı kurtarabilseydim.
Sadece kaybettiğim parayı en azından maaşımı kurtarsaydım borçlarımı ödeyebilirdim.
Ben ne yapacağım? En azından bugün yatırdığım para ödeyebilirdim.
Lütfen, lütfen. Oh, çok şükür. Çok şükür rüyaymış. Evet, ben bıraktım. Ben bıraktım. Ben artık kumarı bıraktım. Ben artık param cebimde kalıyor. Borçlarımı ödüyorum. Borçlarım günden güne azalıyor. Çok şükür. Çok şükür hepsi rüyaymış. Çok şükür. Ben verdiğim sözün arkasındayım. Ben bir daha asla kumar oynamayacağım.